Evet, eğer kişisel koruyucu donanım kullanacaksak bir kez her şeyden önce bir KKD programı oluşturmalıyız. İş yerimiz küçük olabilir, büyük olabilir, çalışan sayımız az olabilir, çok olabilir. Bir kişisel koruyucu donanım programı oluşturacağız. Doğru koruma sınıfında kişisel koruyucu donanımlarımızı seçeceğiz ve bu kişisel koruyucu donanımlarla ilgili kullanıcılarımızı doğru bir şekilde eğitimini vereceğiz. Eğitimlerimizin mutlaka uygulamalı olması lazım arkadaşlar. Takmayı, giymeyi öğrettiğimiz gibi çıkarmayı ve bertaraf etmeyi de öğretmemiz gerekiyor çalışanlarımıza. Hiç unutmayacağız. Kişisel koruyucu donanım sadece kullanan çalışanı, sadece doğru koruma sınıfında seçilmişse ve sadece tüm maruziyeti boyunca doğru bir şekilde kullanılırsa korur.